Evet arkadaşlar, anjelik eriğinden pestil yapacağım. Burada 4 kilo kadar eriğim var arkadaşlar. Yıkayıp çekirdeklerinden ayıkladım. Pişirdim, blenderdan geçirdim şu anda. Kaynatıyorum. Hiçbir şekilde içinde farklı bir madde yoktur. Sadece erik arkadaşlar. Şeker yok, nişasta yok, un yok. Pişirdikten sonra yağlı kağıtlarımıza dökeceğim. İstiyorsam içine istediğiniz takdirde fındık veyahut da ceviz katarsınız. Ben sade yapacağım arkadaşlar. Şu renge bakar mısınız? Muhteşem. Bu kadar basit arkadaşlar. Kışın muhteşem bir şey oluyor. Atıştırmalık, çerez, çayların yanında sağlıkla tüketeceğiniz muhteşem bir atıştırmalık oluyor arkadaşlar. Cevizle, fındıkla sarıp yiyebilirsiniz. İçine de katabilirsiniz. Ben torunuma yaptığım için bazılarına böyle sade yapıyorum. Şöyle arkadaşlar, o kadar basit pişiyor ki yani 15 dakikada her şey bitiyor. Şu anda bir taşım daha kaynatıp bırakacağım. Yani 20 dakika kadar anca oldu herhalde. Toplam işlem, yıkaması, temizlemesi. Görüyorsunuz kaynadığını arkadaşlar. Şu anda kapatacağım. Soğumasını bekleyeceğim. Sonra soğuduktan sonra yağlı kağıtlarımıza dökeceğim. Hoşçakalın. Evet.